Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a, salat, selam örnek ve önderimiz Muhammed Aleyhisselam olsun. Yarın sabah İslam'ın adı konulmuş ibadetlerinden bir tanesi olan oruç ibadeti ile karşı karşıya olacağız. Gerçi Müslüman ümmeti tam ümmet olamadığı için ortada Müslüman var mı yok mu onu da çok fazla bilmiyoruz da orada bile bir birlikteliği yok dünyada Müslüman olduğunu söyleyenlerin. Bugün başlayanlar var herhalde oruca. Yarın başlayacak olanlar var. Belki bir iki gün sonra başlayacak olanlar da vardır. Her sene bu yaşanır biliyorsunuz. Ramazan gelir, bir coğrafyadakiler başlarlar, sonraki coğrafyadakiler başlar, sonraki gün birkaç coğrafyada. Bayramda da hep yaşanır bu biliyorsunuz. Bir bakarsın bir yerde erken bayram yapılır. Bazı yerde takvime göre yapılır. Bir bakarsın bazı yerlerde de bir gün sonra da yapılır. Böyle İslam ümmeti denilen ümmet paramparça olduğu için maalesef orada bile bir şeyimiz yok. Neyse, oruç. <clears throat> İslam'ın ibadetleri biliyorsunuz. Yani hayatın tamamı ibadettir, kulluktur. İbadet demek sadece abdest, namaz, oruç, haçtan ibaret değildir. Ama adı konulmuş ibadetler vardır. Onlar zamanlıdır. Mesela akşam namazı vaktinin zamanı vardır. O vakit içerisinde kılınır değil mi? 4. sure Nisa suresinin 103. ayet-i kerimesinde Rabbimiz İnne salate kânet alel müminin kitaben mevkuta buyuruyor. Namaz müminlere vakitli olarak farz kılınmıştır buyuruyor. Yarınki sabah namazını kılabilir miyiz şu anda? Kılamayız. Niye? Vakit girmedi. Peki bugünkü akşam namazını kılabilir miyiz? Kılamayız. Niye? Vakti çıktı. Bitti yani. Veya hac etmek için Zilhicce ayının girmesi lazım değil mi? Şimdi hac yapılmaz. Niye? O zamanı o. Şaban ayında oruç tutulmaz. Tutarsın. Ne oruç tutmuş olursun? Nafile tutmuş olursun. Ama oruç ne zaman tutulur? Asıl olan, vazife olan, görevli olduğu, sorumlu, yükümlü olduğun oruç ne zaman tutulur? Ramazan ayında tutulur değil mi? Kur'an-ı Kerim'de savm kelimesini Allahu Teala bir başka olayla ilgili olarak da kullanır. 19. suresi kitabımızın Meryem suresi. Meryem suresinin 26. ayet-i kerimesi var. O neden bahsediyor? Elinde Kur'an olanlar varsa bakmıştır zaten. Hemen bakar bakmaz da anlamışsınızdır. Gerçi bakmadan bile ben söyleyince ne olduğunu hemen anladınız hepiniz. Ayetin ne olduğunu. Olayın kahramanı kim? Meryem. İsa'nın annesi. Allah'ın selamı üzerlerine olsun. Bir şekilde Allah murad ediyor. Meryem İsa'ya hamile kalıyor. Babası olmayan bir şekilde.
Sonra İsa'yı doğuruyor, kavmin yanına geliyor. Allahu Teala ne yapması gerektiğini anlatıyor o bölüm. Diyor ki ve külli fekülli veşrabi ve karri ayna, ye iç gözün aydın olsun. Allah Meryem'e söylüyor. Fe imma terayinne minel beşer ahaden, birisini gördüğün zaman fekuli inni nezertu lirrahmani savmen. Savm kelimesi bak. Ben Rahman'a karşı bir oruç adadım. Bu oruç bizim bildiğimiz oruç değil. Bu hangi oruç? Konuşmama orucu. Bu eski şeriatlarda olan, bizim şeriatımızda olmayan bir uygulama. Konuşmama orucu, susma. Susma orucu yoktur. Eski dönemde varmış. Allah Meryem'e onu söylüyor. İnsanlardan birini görünce ne ki diyor, ben Rahman'a felen ükellimel yevme insiya. Bugün hiçbir insanla konuşmayacağım. De diyor Allah ona. Hiç kimseyle konuşmayacağım. Ne diyor? İşte İsa'yı kucağına alıyor, toplumu önüne getirince ne diyorlar? Onu biliyorsunuz değil mi? Ya Meryem ne yaptın? Baban da iyi birisiydi. Sen ne yaptın böyle filan diyorlar. İşte bunun üzerine Meryem çocuğa işaret ediyor İsa'ya. İsa Aleyhisselam konuşmaya başlıyor. O ayrı bir konu. Demek ki böyle bir oruç varmış Kur'an'da. Onu anlatmak için söylüyorum. Savm kelimesi. Ne o? Susma orucu. Ama o dönemde vardı. Değil mi? Şeriatta farklılıklar olabilir. Eski peygamberlerin uygulamasıyla daha sonra farklı farklı dinde, akide, inançta şey olmaz, farklılık olmaz. İlk günkü gibidir. Ta Adem Aleyhisselam'da ne varsa bugün de aynısı vardır. Ama uygulamaların ufak tefek farklılıklar olabilir. Kur'an-ı Kerim'de oruçtan bahseden 4 tane ayet var. Bu onu saymazsak 4 ayet. Bakara suresi 183. ayet, 184. ayet, 185 ve 187. ayet. 4 ayet var. Orucu bozan şeyler Peygamber Aleyhisselam döneminde 1400 küsur sene önce neyse bugün de olur. Hiç değişmez. Bakın göreceksiniz bir ay boyunca seyredin televizyonlarda Ramazan programları olacak. Sorup duracaklar. Orucu bozan ne, bu bozar mı, şu bozar. Ya değişmez. Geçen sene orucu bozan şeyler neyse bu sene de onlar orucu bozar. Hiç, ama insanlar sorar maalesef, böyle bir dünyada yaşıyoruz. Hiç değişmez yani. Aynı şeyler orucu bozar. Nedir orucu bozan şey? Aslında helal olan şeyler. Allah onu haram kıldığı için o esnada onu yapmıyorsun. Yaparsan bozulmuş oluyoruz. Ne o? Yeme, içme kasıtlı olarak ve cinsi münasebet. Oruç bozan şeyler bunlar. Bunlar aslında bir kimsenin eşiyle cinsi münasebette bulunması nedir? Helaldir değil mi? Problem yok. Yeme içme nedir? Helaldir. Şimdi yiyorsun, içiyorsun değil mi? Ama o Ramazan ayı girdiği zaman fecrin siyah ipliği ve beyaz ipliği birbirinden ayrılıp akşam, gece oluncaya kadarki zaman süresinde Allah bunları ne yapmış? Haram diyor. Yemeyeceksin, içmeyeceksin diyor. Değil mi? Cinsi münasebet bulunmayacaksın diyor. Bu kadar. Bu değişmez. Ama insanlar böyle sorup sorup dururlar.
Bir zamanlar çok modaydı. Sakız orucu bozar mı? Bilmem şu orucu bozar mı? Filan böyle. Maalesef seviye çok düşük olunca, Müslüman olduğu söylenen insanlarda seviye çok düşük olunca hep böyle uğraşıp duruyor. İşin özü gitmiş. Bunlardan uğraşıp duruyor. Bir de ne var? Ayet grubunun 185. ayet. Ve men kâne meridan ev ala seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Sizden birisi diyor Ramazan'da hastalandı veyahut da sefere çıktı. Mesela sağlamsın. Ramazan'ın içinde 2 gün hastalandın, oruç tutamadın. Bunu ne yapacaksın? Ramazan bittikten sonra Allah ömür verirse tutacaksın yerine. 2 gün. Ve yola gittin. Tutsan da olur, yola gittin, sefere gittin. Tutmadın. Bir gün, 2 gün. Ramazan bittikten sonra ne yaparsın? Onun yerine onu tutarsın. Hepsi bu iş. Bir ay boyunca televizyon programlarını açıp konuşup duracaklar. Hocalara soracaklar. Canlı yayın, şunu yapamazsam tutsam olur. Hepsi bu. Kronik hastalığı olan varsa, İslam'a düşman olmayan, Müslüman düşmanı olmayan bir doktor sen oruç tutmayacaksın dediği zaman kronik hasta o tutmaz. O daha sonra da tutmaz zaten. Kronik hasta çünkü. Kronik hasta ne demek? Hiç iyileşmeyecek demek. O tutmaz zaten. Ama bunu kim söyleyecek? İslam düşmanı olmayan, değil mi? Allah'ın dinine düşman olmayan bir doktor dese ki sen oruç tutmayacaksın, senin oruç tutman sana zarar dese o zaman da tutmazsın. Tamam, hiçbir zaman tutmaz. Oruçla ilgili bilineceklerin tamamı bu. Bozan, bozmayan hepsi bu işte bak. Bu kadar. Peygamber Aleyhisselam, bak esas meselesi bu orucun. Sizden birisi diyor, sizden birisi oruçlu olduğu halde yalan ve yalanla dolanla iş yapmayı bırakmayacaksa diyor, Allah onun aç ve susuz kalmasına hiçbir değer vermez diyor. Esas mesele bu bak. Oruçsun, yalan söylüyorsun, gıybet ediyorsun, onun bunun arkasından atıp tutuyorsun, harama bakıyorsun, haram konuşuyorsun filan. Allah onun aç ve susuz kalmasına hiçbir değer vermez diyor. İbn-i Mace isimli hadis kitabı var. Burada ben birkaç kere söylemiştim, hatırlayacak olursunuz ben söyleyince. Öyle diyor bak, namaz beş vakit namazın ötesinde gece namazı diye bir kavram var biliyor musunuz? Kıyamül leyl diye bir kavram var İslam'da. Hatırlar mısınız? Söylemiştim. Kıyamı, gece kıyamı. Şu dört şeyi içerir. Gece kalkıyorsun, gecenin bir vaktinde Kur'an okuyorsun tane tane anlaya anlaya. Sonra ne yapıyorsun? Namaz kılıyorsun, ona teheccüd namazı denir. Sonra ne yapıyorsun? Tefekkür, tezekkür ediyorsun. Seher vaktinde istiğfar ediyorsun. Bu dört şeyi yapıyoruz. Gece kıyamı denir. Peygamber Aleyhisselam diyor ki, buyuruyor ki, öyle gece namazı kılanlar vardır ki diyor, uykusuzluktan başka hiçbir kârı yoktur diyor, Allah korusun. Gece kalkıyor, uykudan fedakarlık yapıyor, namaz kılıyor, hiçbir işe yaramıyor. Ne demek istiyor? Gündüzki hayatı bir işe yaramaz. Gece kalkıyor, namaz kılıyor, gündüzki hayatı beş para etmez. O namaz hiç yok hayatında. Boşu boşuna diyor, Boşu boşuna uykusuz kalmıştır diyor. Hadisin birinci bölümü. İkinci bölümünde ne diyor? Öyle oruç tutanlar vardır ki diyor Peygamber Aleyhisselam, aç ve susuz kalmaktan başka hiçbir faydası yoktur diyor. Allah korusun. Rabbimiz tuttuğu oruçlar böyle olanlardan eylemesin. Düşünebiliyor musun? Allah'ın huzuruna varıyorsun. 30 sene 40 sene oruç tutmuşsun. Allah diyor ki sen hiç oruç tutmadın diyor. Ne diyecek şimdi o zaman Allah korusun? Ne yapan ya Rabbi ya ben işte tuttum. Sen boş boşuna aç ve susuz kaldın derse ne olacak halimiz? Oruç bütün azalarla tutulur. Gözün orucu harama bakmamak, kulağın orucu dinlememek, saçma sapan abuk subuk gıybetten, ağzın orucu boş lüzumsuz konuşmamak. Bütün azalarla tutulursa oruç oruç olur. Oruçla ilgili bir başka Peygamber Aleyhisselam'dan bir başka rivayet söyleyeyim size. Bir kimse oruçlu bir kimseye iftar ettirdiği zaman diyor Peygamber Aleyhisselam, onun sevabı kadar sevap kazanır diyor. Birisine iftar ettirdin ya, o ne kadar sevap kazanırsa sen de o kadar sevap kazanırsın diyor. Ama bunu şöyle yapalım biz, gelin. Bu toplumun şimdiye kadar yaptığı gibi yapmayalım. İnsanlar hani birbirini davet edip duruyor ya, gidiyor ona işte bacanağına, kardeşine bilmem ne. Bu pazartesi günü onun orada yemek yiyor. Çıkarken diyor ki çarşamba günü de bize buyurun diyor. Aynı insanlar birbirini ayarlayıp ayarlayıp duruyor. Biz öyle yapmayalım. Ne yapalım? Varsa köyünde, ilçende, kasabanda, şehrinde gariban, fakir, yoksul, onları getirelim evimizde, onlara yedirelim. O zaten yiyor öbürü. Bizim köyde hiç yok fakir diyorsan Yemen'de var. Gönder oraya. Oradaki gariban, aç, fakir Müslümanlara. Afrika'da var. Arakan'da var. Gazze'de var. Yani gözümüzün önünde 1,5 sene katliam yaptılar. Hiç seyrettik biz de biliyorsunuz değil mi? Canlı yayında Müslüman kardeşlerimizi öldürdüler. Biz de hiçbir şey yapamadık. Bak orada var. Birbirimizi böyle iftarlarda ağırlayıp durmayalım. Fakir, yoksul var ise onları getirelim evimize. Onlara ikram edelim. Yoksa bizim köyde yok, ilçede yok diyorsan dünyanın çeşitli coğrafyalarında gariban, yoksul, fakir Müslümanlar var. Gönderelim oralarda iftar, değil mi? Ayarlayanlar var, onu yapanlar var. Oralarda ikram edelim. Bu sene böyle yapalım. Bundan sonraki her sene de öyle yapalım. Allah ömür verirse. Bir daha bu birbirimizi ağırlayıp durmaya gerek yok yani. Boş verin onu. O alışkanlığı bırakın. Gitmeyin de öyle çağrılan yere de gitmeyin. Tamam mı? Kim varsa ikram et. Benim yerime kardeşim işte 3-5 Müslüman bul, fakir, yoksul, aç, yiyemeyen onlara ikram et deyin. Bu çok önemlidir. Gerçi içinizde o şey var, ben şuna da çok şiddetli bir şekilde karşı. Zekat kolisi diye bir şey var, ona çok şiddetli karşıyım ben. Ya zekat mı vereceksin, infak mı edeceksin, sadaka mı? Götür git gariban, fakir, kimse yoksul, ona ver parayı, o ne yaparsa yapsın. Ya sen ona bulgur veriyorsun, makarna veriyorsun, belki evinde var. Adam elektrik parasını ödeyememiş, su parasını ödeyememiş, çocuğuna ayakkabı alamamış. Belki çocuğunun sırtında, kendinin sırtında ceket yok, giyecek kocuk yok. Sen parayı ver ona, o ne yaparsa onu yapsın. Bu çok önemli bakın.
Bu nereden uydurdular bilmiyorum. Zekat kolisi diye bir şey uydurmuşlar. En nefret ettiğim şey. Ama iyi anlayın bak, doğru anlayamıyorsanız şey yapmayın yani. Ya insanlara bir şeyler verilmesine karşı çıktı falan demeyin. Yanlış anlamayın bak ne diyorum. Götür git vereceğin parayı, zekatın mı neyin varsa al de. O ne yaparsa yapsın. Ne ihtiyacı varsa, yağı mı yok, eti mi yok, peyniri mi yok, zeytini mi yok. Çocuğuna ayakkabı mı alamıyor? Kendi sırtına ceket mi alamıyor? Ne bu zekat kolisi ya? Adam mesela ayakkabıcı zekat verecek ya, 3 sene önce giyilen ayakkabıları deforme olmuş, modası geçmiş ayakkabıları zekat diye vermeye çalışıyor. Öbürü giyimci 5 sene önce elinde kalmış tapon malları onu zekat diye vermeye kalkıyor. Bu ne ya? Kimi kandırıyorsun ya? Bu ne biçim bir algılı böyle? Ver adama parasını, o ne harcarsa onu alsın değil mi? Kendisi ne istiyorsa, neye ihtiyacı varsa. Ben adamın ne ihtiyacı al diyor zekat konusu, içinde şunlar var. Adamı götürüyor veriyoruz. Varsa onun, onlar evinde varsa ne olacak? Evinde olmayan şeyi ne yapacak peki? Zaten birkaç tane dernekten alıyor, ondan sonra satmaya başlıyorlar. Ya adam belki hayatı boyunca, bir sene boyunca et bulamamış mesela. Değil mi yani? Kendine ihtiyacı varsa onu alsın. Bunu da unutmayalım. İnsanları da buna yönlendirelim. Böyle yapmaya yönlendirelim insanları. Ha, tanıdığın, bildiğin vardır, sorarsın ya neye ihtiyacın var? O da şuna şuna var der. O verirsin, o ayrı bir konu. Ama adamın eline parayı ver. Neye ihtiyacı varsa o onu gidersin. Fitre ile ilgili söyleyeyim. Peygamber aleyhisselam sadakayı fıtır diyoruz ya biz onun. Çeşit çeşit sadakalar vardı. Sadaka deyince böyle bizim toplumun anladığı gibi caminin önünde dilenciye verilen değil. Allah'ın emri. <coughs> Ramazan'daki olanla sadakayı fıtır deniriz biz bunun adına. Bu zekatın Ramazan'da olanla ne denir? Sadakayı fıtır. Oruç tutan Peygamber aleyhisselam onunla ilgili şöyle söylüyor. Oruç tutuyoruz ya. Oruç tutarken ufak tefek hata eksiklerimiz olur ya. O vereceğiniz o sadakayı fıtır sadakaları var ya diyor. Onlara kefarettir diyor Peygamber Aleyhisselam. Efendim yani şu kadar belirledi, bilmem ne şu kadar belirledi. Boş ver onu, ne kadar verirsen verirsin. Çok önemli değil yani milimetrik illa öyle olacak diye bir şey yok. Hatta enteresan bir şey söyleyeyim ben size. Mesela bir tane fakir düşünün, 5-10 kişi vermiş. Oruç tutan birisi o verdi ya 5-10 kişi ona. O da verecek. Çünkü o da oruç tutuyor ya. Onda oruç tutarken ufak tefek hatalar yok mu? Birkaç kişi verince eline biraz para geçmiş oldu. Ne yapacak? O da verecek. Acayip bir şey değil mi? Bakın. Bize bir din algısı oluşturdular şimdi. Acayip bir din algısı. İslam böyledir yani. Bak Tebük gazvesine gidileceği zaman Peygamber Aleyhisselam Müslümanlara diyor ki neyiniz varsa getirin diyor. Adamın birinin hiçbir şeyi yokmuş. Müslümanlara infak ediyor. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Fakir, fakir, aklınıza fakirin dibi diyelim. Gitmiş çalışmış. İki avuç hurma kazanmış çalışmanın karşılığı. Getirmiş bir avucunu vermiş. Hiçbir şey yok bak adam. Hiçbir şey olmayan adam veriyor. Şimdi adam değil mi, devlet memurluğu yapıyor. Cami hocaları falan hayatta vermez bir şey. Hocalar, hoca dediğin ne yapar?
Alır yer. Vermek diye bir şey olmaz hocalıkta biliyorsunuz. İstisnalar var. Sen istisnası ol. Hoca dediğin adam yedirmez. Yer. Böyle bir din algısı var. Sen tersi ol diyorum zaten. Şimdi ya diyor ben ne memurum diyor, ne vereceğim ben diyor ya. <laughs> Nasıl vermeyeceksin yani sen ya? Ben diyor memurum, memur nasıl niye vermeyeceksin ya? Sahip olduğu imkanlara göre verecek herkes. Tebuk gazvesinde Abdurrahman bin Avf'ın 8.000 dirhemi varmış. O da 4.000 dirhemini vermiş. Ne etti? %50. Öbür adam iki avuç hurma kazandı, bir avucunu verdi. Ne etti? %50. İkisi de aynı oldu mu? Bu kadar işte. Bak hiçbir şey olmayan da verir. 3. sure Ali İmran suresi 133, 134, 135. ayet-i kerimesinde Allahu Teala düzgün, kaliteli Müslümanlara anlatırken ne buyuruyor? Yunfikune fisserrai ve darrai diyor. Darlıkta da verirler, bollukta da verirler diyor. Şimdi adam ne diyor? Elim dar diyor, veremem diyor. Allah ne diyor? Darlıkta da verir, bollukta da verir diyor. Bizim toplumda ne diyor? Elim dar diyor, veremem, müsait değilim diyor. Allah Allah. Çünkü sen Kur'an'a göre Müslüman değilsin ya. Kur'an'a göre bir din öğrenmedin ya. Kulak dolma, hocalardan duyma, anadan babadan görme bir din öğrendin ya. Allah değil mi? Okudunuz mu 134. ayet? 3. sure Ali İmran suresi 134. ayet. Değil mi? Müthiş bir ayet bak o. Ve sâri ilâ mağfiretin min rabbikum ve cennetin ardu'es semâvâti vel ard uiddet lil muttakin. Muttakiler için hazırlanmış genişliği gökler ve yer kadar olan cennete koşun diyor Allah. Durmayın, ne durursunuz diyor. Uğraşın, çalışın diyor. Onlar ne yaparlarmış? Okudunuz değil mi 134. ayet kerimesinde? اَلَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Darlıkta da infak ederler, bollukta da infak ederler. Peygamber Aleyhisselam insanların en cömertiydi diyor. Ramazan ayı olunca daha da cömert olurdu diyor. Hep cömert olalım. 11 ay cömert olalım. Ramazan'da daha cömert olalım. 11 ay da cömert olalım. 11 ay cimri olup da Ramazan'da cömert olmak değil bakın. Etemurûne nâse bil birri ve tensevne enfusekum ve entum tetlûnel kitâb efelâ tâkilûn. İkinci sure Bakara suresinin 44. ayet-i kerimesi. İnsanlara iyiliği emreder de kendinizi unutur musunuz? Üstelik kitabı da okuyorsunuz diyor. Aklınızı kullanmaz mısınız diyor Allah. Değil mi? Böyle olalım inşallah. Peygamber aleyhisselam anlattıklarının tamamını yaşamış değil mi? Zaten öyle olmasaydı ne derlerdi kafir dünya? Ey Müslümanlar, sizin bu peygamberiniz var ya, sahtekarın biri. Size şöyle söyledi ama kendi böyle yaptı derlerdi değil mi? Var mı bir tane söyleyebilecekleri bir şey? Peygamber aleyhisselamla ilgili insanlara söylediğinin tersinde bir tane uygulaması var mı? Bu çok önemli bak. Bu oruçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şunu da söyleyeyim. Namaz ne zaman başlar? Yatsı namazını kıldınız herhalde hepiniz. Kılmayan varsa birazdan kılacak. Selam verdiniz ya, namaz bitti selam verdiniz ya, namaz o zaman başlar.
Namaz kılıp kılmadın o zaman başlar. Yani o namaz kıldıktan sonraki hayatında o okuduğun ayetler, sureler, yaptıkların var ise sen namaz kıldın. Oradaki okudukların, yaptıkların hayatında yoksa sen jimnastik yaptın. Öğle namazını kıldın ya, bitti namaz. Sağa sola selam verdin, dağıl. Namaz o zaman başlar işte. İkindiye kadarki hayatında o namaz varsa sen namaz kıldın. Eğer ikindiye kadarki hayatında o namazın etkisi, tesiri, işlevi, fonksiyonu yoksa sen ne yaptın? Jimnastik yaptın. Feveylül lil musalli. Peki oruç ne zaman başlar? Ramazan biter. Bir şevval ya. Oruç o zaman başlar. Oruç tutup tutmadığımız nerede belli olacak? Kıyamet kopmadı. Biz de ölmedik. Mesela bu sene farz edin. Şevval'in biri, değil mi? Bayramın birinci günü. Oruç o gün başlar işte. Bir ay boyunca oruç mu tuttuk? Yoksa aç ve susuz mu kaldık? O zaman başlar. Şehru Ramazan. Hepiniz biliyorsunuz. Ramazan ayı. Ellezî öyle bir aydır ki Ramazan ayı. Ünzile fihil Kur'an. Kur'an bu ayda indirildi. Kur'an bu ayda indirildiğine göre Kadir Gecesi hangi ayda olmuş oluyor? Bu ayda olmuş oluyor. İnna enzelnahu fi leyletil Kadir. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik diyor Allah. Kur'an Kadir Gecesi'nde indiğine göre, Kur'an Ramazan'da indiğine göre, değil mi? Kadir Gecesi hangi ayda olmuş oluyor? Ramazan ayında. Ramazan ayı Kur'an ayı değildir. Kur'an ayı diye bir şey yoktur. O da uydurulmuş bir şeydir. Kur'an ayı, Kur'an ayı diyor. Kur'an ayı diye bir şey yoktur. 12 ay Kur'an ayıdır. Ramazan'da Kur'an okuyacaksın, Şevval'de okumayacaksın. Zilkade'de okumayacaksın. Zilhicce'de okumayacaksın. Böyle paylaşımcı bir din oluşturmuşlar. Mübarek gece diyor. 3-5 tane. O mübarek gece dediklerinden bir gün önceki gece mübarek gece değil mi? Ondan bir gün sonraki mübarek gece değil mi? Nereden uydurdun? Uyduruyor işte adam. Ramazan ayı diyor. Hoş geldin Ramazan diyor. Bilmem ne filan falan. Ne o ya? Çocuk gibi ya. Ramazan ayı Kur'an ayı değildir. Ramazan ayı Kur'an'ın indirildiği aydır. Bak aradaki farkı iyi anlayın. Anlayamıyorsanız da yapacak bir şeyim yok benim. Ramazan ayı Kur'an'ın indirildiği aydır. Müslüman için her gün, her gece, her ay Kur'an ayıdır. Öyle alışmış insanlar bir takım şeyleri, bir takım günlere, gecelere hasretmeye, ya Müslüman her zaman Müslüman olmayacak mı? Ramazan'da Müslüman olacak da Şevval'de ne olacak insanlar? Cuma günü Müslüman olacak, cumartesi günü ne olacak? Kur'an ayı her ay Kur'an ayıdır ya. Müslümanın her günü, her gecesi mübarektir Müslümanın. Bu toplumun değil yani, bizim toplumun değil bak, Müslümanın diyorum. Bu toplumla Müslümanı karıştırmayın. Bu toplum Müslümanlıkla hiçbir alakası yok biliyoruz maalesef. Olacağız inşallah. İyi bir Müslüman olmaya gayret edelim inşallah. Kur'an Ramazan ayında indirilmiştir.
Değil mi? Müslümanın Kur'an okuduğu her gecesi Kadir Gecesi'dir. Müslümanın Kur'an'la beraber olduğu her günü, her gecesi nedir? Kadir Gecesi'dir. Kur'ansız geçirdiği 1000 aydan daha hayırlıdır. Kur'an'la ne zaman tanıştın? Bizim toplumun Kur'an okuduğu gibi değil. Anlayarak dur, tane tane mealiyle Kur'an okumaya başladın ya. Ne gün öğrenmeye başladın? Senin Kadir Gecen o gün işte. Kur'an okuduğun her gece senin, her gün senin neyindir? Kadir Gecendir. Kur'ansız geçindiği 1000 aydan daha hayırlıdır değil mi? Öyle diyor ya Allah. Senin Kur'an'la tanıştığın gün, kendinizi bakın şöyle, ne gün tanıştın Kur'an'la, ne zaman? O gün senin neyin? Kadir Gecen. Kur'an sana inmeye başladı. 1400 sene önce indi ama sana o gün inmeye başladı. Yok, okumadın ki. Yoktu hayatında. Kitapsız bir hayatın vardı. Kitapsız bir Müslümandın. Kitapsız Müslüman nasıl olursa? Olur mu kitapsız Müslüman?
Olmaz.
Kitapsız Müslüman olur mu? Olmaz. Piyasada olduğunu söylüyor insanlar değil mi? Kitapsız Müslüman olur mu ya? Kitap burada, senin elinde yok kitap. Kafanda yok, aklında yok, kalbinde yok, fikrinde yok. Karman, saçma sapan, abuk subuk bir şey değil mi? Ramazan ayı, evet ya Rabbi, ne o Ramazan ayı? Ellezî unzile fîhil Kur'an. O öyle bir aydır ki Kur'an o ayda indirildi. Peki ne işe yarar ya Rabbi Kur'an? Elime Kur'an at, o alayım, ölmüş dedeme götüreyim, mezarda mı okuyayım? Perşembe akşamları ölmüş dedeme neneme Yasin suresini mi okuyayım? Veyahut da işte Ramazan'da bir ay boyunca gideyim. Kadınlar daha çok yapıyor. Sizin buralarda da böyle. Kadınlar bir yerlerde toplanıyor, mukabele. Birisi okuyor, öbürleri dinliyor. Bunun için mi indi Allah? Bu söylediklerim hiçbir için inmedi Kur'an-ı Kerim. Niye indi Kur'an-ı Kerim? Niçin indi Kur'an-ı Kerim? Hüden linnas. İnsanlar için hidayet olsun diye indirdi Allah. Rehber ya, kılavuz, kılavuz. Bunlar birkaç kere söyledim ya. Navigasyon ya. Şimdi navigasyon var ya, bizde var herhalde değil mi? Gideceğiniz yeri kodluyorsun oraya, yazıyorsun. Oradan kadın bağırıyor, işte 3 kilometre sonra sağa dön diyor. İkinci çıkıştan çık diyor. 50 metre sonra sola dön diyor. Geldiğinde diyor ne diyor? Yerinize ulaştınız diyor değil mi? Öyle değil mi? Evet. Navigasyon. Arabada var bazılarının. Var mı arabanda?
Yok hocam.
Daha oraya gelemedim. <laughs> Cep telefonlarında var filan. Şimdi Kur'an nedir biliyor musun? Navigasyon. Nereyi kodluyorsun? Allah'ın rızası artı cennet. Al sana navigasyon. Giriyor, okuyorsun şöyle. Meyhane aman girme diyor. Uzaklaş diyor. Kerhane bulaşma diyor. Faiz aman ha diyor. Yalan aman ha diyor. Gıybet sakın yapma diyor. Dalga geçmek aman diyor. Onunla bununla alay etmek aman aman diyor. Değil mi? Zina yaklaşma diyor. Bunu eline aldın mı, bunun dediklerini yaptın mıydı? Nerede durursun?
İnşallah değil mi? Öyle olanlardan oluruz. Allah bunun için indirdi Kur'an'ı. Allah Kur'an'ı bunun için indirdi. Rehber ya. Kılavuz. Senin rehberin, kılavuzun Kur'an değilse otomatikman senin rehberin, kılavuzun kimdir? Şeytandır. Şeyhi Kur'an olmayanın şeyhi şeytandır. Senin şeyhin Kur'an değilse şeyhin kimdir o zaman? Bakın insanlara, din adına, dünya adına, değil mi? Şeyhleri kim? Şeytan. Çünkü elinde Kur'an yok. Kur'an Allah bunun için indirmiş. Şu Ramazan ayında indi ya Kur'an. Kur'an bu işe yarar ya. Kur'an Allah bunun için indirdi diyor. Şimdi bak şu gözlük değil mi? Şimdi saat. Kafama taksam ne yaparsınız benim? Şöyle kafama biraz şöyle uzun bir kordon olsun. Şuraya taksam ne dersiniz bana?
Ders.
Kafa yedi herhalde bu ders. Gözlük. Nereye takılır?
Göz.
Göze. Kulağıma taksam ne olur?
Kulaklık olur hocam.
Kulaklık olmaz, adama deli derler ya.
Saçma bir şey.
Değil mi? Ya bu Kur'an ne işe yarar? <laughs> Şuraya koymak için gelmedi bu Kur'an ya. Öyle değil mi ya? Vitrinde dursun diye mi indirdi Allah? Duvara asılsın diye mi indirdi Allah? Mezarda okunsun diye mi indirdi Allah bu Kur'an'ı? Ne için indirdi ya? Bugün insanların yaptığı şey o işte. Allah Kur'an'ı niye indirdi? İnsanlar ne yapıyor? Onun için değil mi? Ramazan ayı vesile olsun. Aman Kur'an'ı elimize alalım. Evimizde, çoluğumuzda, çocuğumuzda her gün mutlaka anlayarak Kur'an'dan hiç olmazsa 2 sayfa Arapçasını okuyalım. Sonra Türkçe mealini okuyalım. Böylece bizim her gecemiz Kadir Gecesi olsun. Evimizde, çoluğumuzda, çocuğumuzla beraber mutlaka okuyalım. Başka ne işe yarar ya Rabbi bu Kur'an-ı Kerim? Ve beyinatin minel huda. Hidayetin beyineleri, delilleri, kanıtları vardır bu Kur'an'da. Allah'ın ortaya 6236 tane Allah'ın kanıtları, beyine. Değil mi? 6236 ayettir biliyorsun. O da bu nereden uydurdularsa 6666 ayet diye. Kur'an'da kaç ayet var? 6236 tane ayet var. Bu 6236 ayet nedir? Hidayetin delilleriyle doludur. Allah indirmiş, Allah'ın harikaları, mucizeleri var bu kitap. Başka ne var bu kitapta? Vel Furkan. Furkan ne demek? Kriter demek, kıstas demek, ölçü demek, şablon demek. İyi, kötüyü, doğruyu, hakkı, batılı birbirinden ayırt etmeye yarayan alet demek. Kur'an-ı Kerim neymiş demek ki? Furkanmış. Kur'an elinde olursa ne yaparsın? Şu iyi, şu kötü dersin. Kur'an elinde olmazsa kötüye iyi dersin, iyiye kötü dersin. Doğruya yanlış, yanlışa doğru dersin. Doğruyu, yanlışı, iyiyi, kötüyü bilmeni sağlayacak yegane araç nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'la beraber olursan ne olursun? Faruk olursun. Hazreti Ömer'in lakabı neydi? Faruk. Ne demek? Fark eden demek. Arapça okuyan varsa ismi fail. Faruk ismi fail. Ne demek? Fark eden. Fark ediyor adam. İyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı. Furkan'la beraber olursan demek ki ne olurmuşsun? Faruk olursun. Yani fark eden. Şimdi insanlar ne diyor? Vallahi kim iyi, kim doğru, kim yanlış bilemedim ya diyor. Bilemen ki.
Niye? <laughs> Elinde Kur'an yok. Öyle demiyor mu insanlar? Duymuyor musunuz? Vallahi kim doğru söyler bilemedim ki diyor. Sen 1 milyar sene yaşasan yine bilemez. Çünkü elinde ne yok? Furkan yok. Furkan elinde olmayınca ne olamazsın? Faruk olamazsın. Yani fark eden. İyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı birbirinden ayırt eden demek. Elinde olmayınca ayırt edebilir mi? İşte onu Allah Kur'an'ı böyle anlatıyor bize. Ramazan ayında indi bu kitap diyor. Ramazan ayında bu kitabı indirmeye başlamış Allah. 23 sene boyunca Peygamber Aleyhisselam'a geldi. Çok da uzatmayayım. Bu kadar yeter. Rabbimiz inşallah Kur'an'la yolunu bulanlardan bizleri, eşlerimizi, nesillerimizi eylesin. Bu Ramazan ayı vesile olsun inşallah. Yeryüzündeki mazlum, mağdur, mustazaf Müslümanlar yeniden izzetli, şerefli yaşar hale gelir inşallah. Değil mi? Ümmet, İslam ümmeti var mı yok mu bilmiyorum onu da. Varsa eğer İslam ümmeti diye bir ümmet, hali biliyorsunuz değil mi? Perişan. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine perişan. Peki o perişanlıktan kurtulup yeniden izzet ve şerefi sağlamak ne ile mümkün? Ramazan ayında indirilen Kur'an'a sımsıkı sarılmakla mümkün. İnşallah vesile olsun. Ömür boyu hiç terk etmeyelim. Kur'an'la günlük 5-10 dakika, değil mi? 2-3-5 ayet, 1-2 sayfa anlayarak, düşüne düşüne, tane tane inşallah okumaya çalışalım. Anlamaya çalışalım. Okumakla, anlamakla kalmayalım. Yaşayalım. İnsanlara duyuralım. Yani bunu kendimize dert edinelim. Müslüman dertli insandır. Değil mi? Derdi olan insandır Müslüman. Tabi derdi para, pul, mal, mülk olan değil, değil mi? Derdi bu olan insandır. İnşallah onlardan oluruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Velhamdülillah.